Merhaba arkadaşlar. Ben bugün dişçilik oynuyorum. Gir.
Merhaba doktorum.
Merhaba.
Doktorum benim çocuğum dişleri çok ağrıyor, ağlıyor. Bebeğim orada uzan.
Ay.
Doktor seni muayene etsin.
Ben korkuyorum. Korkuyorum ben. Korkuyorum.
Hayır canım, korkacak bir şey yok. Doktor çok nazik birisi.
Şimdi ağzına ayna yapacağız. Ayna.
Tamam.
Ay, o niye korkuyorum? Attı. Attı.
Ay yok ya canım. Lütfen yardım et. Dişlerini doktor muayene etsin. Öyle yapma, tamam, uzan.
Güzel.
Aferin bebeğime.
Korkacak bir şey mi? Hayır. Dişleri sağlam ama bir tanesi kırılmış.
Kırılmış mı?
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapacaksınız?
İğne.
Tamam tamam. Kendisine söylemeyin ya. Sadece söyleyin ağzını açsın. Ondan sonra siz iğne yapın.
Ağzını aç.
A, A yap. A.
Aa! Kapat gözlerini.
Ay çok ağrıdı ya. Tamam canım, bir şey değil kuzum.
Dur, dur, dur. O acıyacak bir şey yok. Kapat gözlerini, kapat.
Evet.
Aç ağzını.
<laughs>
Ama
Çok ağrıdı anne. <laughs> Tamam canım, geçti geçti geçti, bir şey değil, bir şey değil.
geçti, geçti. Şimdi gözlerimi çıkartmam lazım.
Aa. Doktorum ne olmuş dişine, çürümüş mü?
Çürümemiş ama
Kırılmış mı? Çekmek lazım mı? Tamam, bekliyoruz doktorum.
önce çöpleri ağzından almam lazım.
Tamam.
Ayak
Aa.
ediyor mu?
Yok. İğne yaptınız ya, hissim yok. Anne ne zaman bitiyor, sıkıldım. Tamam canım, tamam canım, bitmek üzere, bekle.
Bak bak bak, burada ne var?
Evet evet, onu elini tut. Oyna. Benim kuzuma.
Silecek bir şey verdim ona.
Aa, teşekkürler doktorum.
O bir kere bitmiş de o yüzden ona verdim.
Tamam.
Çocuk dişlerini fırçalıyor mu?
Bazen fırçalıyor, bazen etmiyor ama doktorum çok şeker yiyor, çok abur cubur yiyor, çok fazlasıyla.
Yemek yiyemiyor mu?
Yemek de güzelce yiyor ama şeker falan, jelibon çok yiyor.
Kola içiyor mu? Kola içmiyor mu? Kola kola.
Bazen kola da içiyor. Hiç lafı dinlemiyor bu çocuk.
Küçük işte, küçük çocuk anlamıyor ki. Şimdi dişini çekmem lazım. Onu bana verir misin?
Evet, evet.
Aferin.
Aa.
Dişini çekeceğim. Çek.
Aa, çok ağrısı vardı.
Tamam tamam, geçti geçti.
<laughs> Tamam canım, geçti, geçti. Bak bak nasıl bir dişti. <gasps> Oo, çok fena.
Bak. Bakın.
Bence şekerden olmuş. <gasps> Oo, çürümüş.
Bak şey. Bak.
Bebeğim bak bak. Aa,
Senin dişin.
birazdan da rahat olacaksın. Bak bozuk diş yapmıyor musunuz?
Dikiş.
Evet, etinin üstünde dikiş yapın doktorum ya. Açık onun üstü. Şimdi kanalama başlayacak. Kanı var, kanı, kanı.
Başka diş koyacağım.
Tamam, tamam.
Bakın.
Ay, gülümse yapıyor o sağlam bir diş ya.
Başka diş koyuyorum.
Gülüyor.
Bak hiç kırılmıyor.
Evet, mutlu bir diş.
Hop, koydum.
Teşekkür ederim doktorum.
Eğer çocuklar eğer abur cubur yemezseniz böyle olmaz. Yerseniz öyle olur. Ben yemeğimi bitiriyorum. Sonra abur cubur yiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Benim kanalıma arkadaşlar like edin.